Girişimci arkadaşlar, bugün Hollanda yolundayım. NRW eyaletinde yaşıyor olmanın en güzel yanlarından bir tanesi 4 tane büyük güzel ülkeye komşu olmak. Yeni kapılar açıyor insana gerçekten. Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Fransa. 2 saat içerisinde Amsterdam'dayım, Brüksel'deyim. 4 saatte Paris'teyim. Bu yüzden NRW girişim yapılabilecek çok güzel bir lokasyon. Diğer bir güzelliği de NRW'nin 1 milyona yakın Türkçe konuşan insanın olması. Bu yüzden Türkiye'liyseniz de NRW eyaleti sizin için ideal bir eyalet olabilir, iyi bir lokasyon olabilir. NRW'den Frankfurt'a, Köln'den 2 saat içerisinde ulaşabilmeniz mümkün. Yani NRW'yi gerçekten merkez alabilirsiniz. Berlin mi NRW mi şeklinde arada kalan arkadaşlar oluyor bazen. Berlin'de de NRW'nin yarısı kadar Türkçe konuşan insan var. Bu yüzden benim tercihim, eğer ki startup tarzı bir girişim olmayacaksa, çok inovatif, dijital bir girişim olmayacak ise NRW tamamıyla yeterli. Ama çok unicorn, tam bir startup olacak, muhteşem yatırımlar aldık milyonlarca dediğiniz bir girişim ise o zaman Berlin'de olabilir. Ama NRW birinci tercih Türkiye'liler için kesinlikle olabilir.